Merhaba canım takipçilerim. Bugün sizlere aklımdaki kişi beni gerçekten seviyor mu diye bir açılım yapacağım. Farklı bir açılım. Bugün tek deste kullanacağım. Büyük arkana küçük arkana ayırarak baktığım bir açılım. Birden üçe kadar bir rakam tutmanızı istiyorum. Üç seferde yapacağım açılımımı. Kolektifim niyeti nedir? Zamansız açılımdır. Aklımdaki kişi beni gerçekten seviyor mu? Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de ihmal etmeyin. Şimdi biri tutanlar için bakmaya başlıyorum. Bakalım aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor mu? Bir kere aklınızdaki kişinin, aklınızdaki kişiyle sizin geçmişte bir ayrılığınız olmuş olabilir. Yıkıcı, can sıkıcı, umulmadık ve beklenmedik bir anda düzeniniz bir anda alt üst olmuş olabilirmiş. Şu anda kendi kaderinizi kendiniz yazdığınız bir dönemden geçiyormuşsunuz. Başarı ve başarısızlık arka arkaya, kaderimi kendim yazıyorum diyorsunuz. Aslında e, bu insanın size karşı her türlü potansiyeli var ama bekleyişteymiş bir adım için. Şöyle üç kart daha alacağım. Şimdi geçmişte bir kere ailelerin de haberdar olduğu bir konuma gelmiş bu ilişki. Aslında bu bir duruma gelmiş. Yani neredeyse evlilik olacakmış. Ya da bu e, evlenip boşanmış olunabilir, bu biri tutanlar için geçerli. Yani şu anda böyle aniden hiç beklemediğiniz bir anda birdenbire karşınıza tekrardan çıkabilir bu insan. Eğer e, bir iletişiminiz yoksa. Ha, iletişiminiz varsa da beklediğiniz her neyse, geçmişle bağlantısı olan ve bir beklenti içinde olduğunuz durum her neyse birdenbire aniden ortaya çıkacak ve siz bunun haberini alırsınız. Bu insan sizi gerçekten seviyor bana kalırsa. Önümüzdeki üç aylık süreçte kutlamalara hazırlanın. Kutlamalar yapacağınız, özellikle üç kadın çok sevineceğiniz bir eğlence ortamı görüyorum.
Yani bu aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor ve şu anda güçlü e, temelleri oluşturuyor. Temelleri güçlü, e, sağlam bir ilişki olması için şu anda bekleyişte. Ama bu insandan size haber gelir. Mutlaka gelir. Gelmesi için biraz zamanı var aslına bakarsanız. Çünkü şu anda aslında bu insan biraz aklındaki yüzünden e, önündekileri göremediği bir süreçten geçiyormuş. Bu ilişkinin onu o kadar da mutlu etmediğini düşünüyormuş. Ama sizi gerçekten seviyor mu? Evet, bence seviyor. Ve ben bu ilişkinin önümüzdeki üç sene içerisinde bir üst evresine taşınacağını, yani sevgiliyseniz belki yüzük olur, hiç evlenmeyi düşünmüyor olabilirsiniz. Sanki bu açılımı biri tutanlar evlilik geçirmemiş aklından hiç gibi geldi benim hissiyatıma. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Önümüzdeki üç yıl içerisinde evliliği düşüneceksiniz bu insanla. Bu ilişkinin bir üstü olması e, söz konusu olabilirmiş. Videoma yorum yapmayı unutmayın. Alma verme dengesini korumak için lütfen videomu beğenin. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Neler düşünüyorsunuz? Uyumlanıyor musunuz kartlarla? Ben merak ediyorum. Şimdi ikiyi tutanlar için bir e, tarot okuması yapıyorum. Aklımdaki kişi beni gerçekten seviyor mu? Merak ediyorsunuz değil mi? Hadi bakalım. Bunlar quick reading. Hızlı tarot okumaları. Tabii yeri geldiğinde uzun okumalar da yapılabilir. Eğer kanalımı böyle çok beğenirseniz uzun okumalara da elbette yer vereceğim. Hatta tarot derslerine de yer vereceğim. Şimdi ikiyi tutanlar için bakıyorum. Aklımdaki kişi beni gerçekten seviyor mu dedik. İkiyi tutanlar. Sevgili ikiyi tutanlar, e, geçmişte aslında bu ilişki temelleri güçlü bir ilişkiymiş. Sağlam, e, birbirinize sevdiğiniz, e, güçlü duygularla birbirinize bağlandığınız ve öyle yüzeysel bir ilişki değilmiş bu ilişki. Yani şu anda da zaten e, güçlendiğiniz bir dönemden geçiyorsunuz aslında. İkna kabiliyetinizin yüksek olduğu, e, maddi manevi güçlendiğiniz ilişkinizde aşkınızın böyle e, gerçekten güçlendiği ve iyi bir döneme girdiğini söyleyebilirim.
Hayatınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor. Ama sizinle alakalı gizemini koruyan ve merak ettiği şeyler varmış. Ne olursa olsun sizi seviyor. Merak ettiği şeyleri de eğer biraz sessiz kalırsa zaten ortaya çıkaracakmış. Şimdi bu ilişki aslında geçmişte büyük bir karar alınarak başlanmış bir ilişkiymiş. Şu anda da dokuz gün önce olabilir. Bugün ayın kaçı? on yedisi. dokuz gün önce ayın dokuzunda olabilir. Böyle stresli ve üzüntülü bir dönemden geçilmiş olabilir. Ama yani şöyle, bu ikiyi tutanlar şu anda eğer bir ayrılık falan yaşanıyorsa veya bir iletişimsizlik, bir kopukluk, böyle bir durum varsa şuna inanın ki artık bunun da sonuna gelinmiş. Yani evet, biraz gözyaşı döktüğünüzü ve e, yatıp uyuyamadığınızı, o derece böyle vicdan azabı çekecek derecede e, sıkıntılı bir dönemden geçtiğinizi söyleyebilirim. Ama yani şöyle bir şey söyleyeyim, artık bunun da sonuna gelinmiş. E, sıkıntılı döneminiz bitmek üzere. Biraz gereğinden fazla yük yüklenmişsiniz. Özellikle e, Koç, Aslan, Yaylar gereğinden fazla yük yüklenmiş. Kaldırabileceğinden fazla yük yüklenmiş. Bu ilişkiyi fazla omuzlamış, fazla sırtlamışsınız. Ama sıkıntıların sonuna gelindiğini söyleyebilirim ve sizleri bir karar evresi bekliyormuş. Böyle karar veremediğiniz bir süreç bekliyormuş. Kaybetme korkularının e, olacağı, biraz tartışmaların çıkacağı, biraz sesler yükselebilir, bir kaos ortamı olunabilir, olabilir e, sevgilinizle aranızda veya hayatınızdaki insana veya aklınızdaki kişiyle aranızda bir rekabet ortamı olabilirmiş. Ama sizi gerçekten seviyor mu? Ben sevdiğine inanıyorum. Sadece bu insanın merak ettiği şeyler var. Merak ettiği şeyleri de ortaya çıkarmak için biraz tartışma ve kaos ortamı e, olabilir diye söyleyeceğim size. Yani bazen tartışma da gereklidir. Hani tartışmadan sorunlar çözülemez deriz ya. O yüzden e, tartışmaktan korkmayın, tartışmaktan çekinmeyin. Aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor.
Sadece biraz merak ettiği, öğrenmek istediği şeyler için tartışma çıkaracak gibi görünüyor. Evet, üçü seçenler nasıl gidiyor? Alma verme dengesini korumak için videoya yorumlarda aldım, kabul ettim diye yazın. Olur mu? Üçü seçenler için bakalım. Hayatımdaki kişi, aklımdaki kişi beni gerçekten seviyor mu? Şimdi sevgili üçü seçenler, aklınızdaki kişi sizinle tanıştıktan sonra, karşılaştıktan sonra kendini adeta tamamlanmış. Ya tamam, ben buldum, ruh eşimi buldum, hayat arkadaşımı buldum demiş. Görsel olarak sizi çok beğenmiş. Ee, sabır gerektiren bir süreçten geçmiş ve sizinle olarak gerçekten kendini tam bir puzzle'ın parçasını oturtturmuş gibi hissetmiş hayatında ve hayatındaki bir eksiği tamamladığını düşünmüş. Şu anda güncel olarak kafasının karıştığı, böyle gerçekten zorda kaldığı bir dönemden geçiyor bu aklınızdaki kişi. Zorda kalmış, e, ne yapacağını bilmiyor, yönünü kaybetmiş, bir tepe takla olmuş aslında. Yani burada bakarsanız şöyle tepe takla olmuş, ayağından havaya asılmış gibi söyleyebilirim. Yani biraz bu insanın gerçekten e, belki de bu hayatında bir dönüm noktası da olabilir. Yani biraz fedakarlık yapması ve beklemesi gerekiyor. Bekleyebilirse, biraz sakin sessiz kalabilirse önü açık. Oradan e, geçebilir bu süreçten ama her şey bizler için ve bu sürece de e, ihtiyaç varmış aslında bu ilişkide. Bu insan sizi gerçekten seviyor mu? Bence gerçekten seviyor. Bir ilişkide, bir işte gelinebilecek son noktadır. Bolluk, bereket, doğurganlık, yani her meselede evettir bu kartın anlamı. İmparatoriçe çektim ben buraya. Yani burada diyor ki o kadar çok seviyorum ki evlenmek istiyorum, yuvam olsun istiyorum, ondan çocuklarım olsun istiyorum. Evim olsun, yuvam olsun, ocağım tütsün istiyorum. Ocağımda güzel yemekler pişsin istiyorum gibi e, düşünceler var bu insanın aklında.
Gerçekten üçü seçenler bence en şanslı gruptu bu grupta. Ya şimdi bu ilişkide bir durgunluk evresi var. Evet, belki bir ayrı düşünmüş, ayrılık olabilir şu anda. Ama şöyle bir şey söyleyeyim ki, evet stres yaptınız, gözyaşı döktünüz. Hani böyle bir süreçten geçmiş ve biraz vicdan azabı çekeceğiniz şeyler de söylemiş olabilirsiniz. Ama biraz dinlenin. Biraz sessiz kalın, oldu mu? Eğer burada bir iletişim kopukluğu da varsa ben size sessiz kalmanızı ve yatıp dinlenmenizi tavsiye ediyorum. Aynı bu adam gibi. Çünkü sizin için bu aslında bir ayrılık süreci değil. Bu bir mola verme süreciydi. Kalkıp kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Sadece ihtiyacınız olan tek şey biraz dinlenmek, biraz kafa dinlemek. Kendinize de partnerinize de bir şans verin, oldu mu? Sonra zaten kalkıp mücadeleye devam edeceksiniz ve verdiğiniz mücadelelerin sonu, ben bu kartı çok severim. Verdiğiniz mücadelelerin sonrasında siz ilişkinizi kurtarırsınız. Eğer bu ilişkide bir ayrılık varsa, bana sanki üçü seçenlerin arası bozukmuş, bir ayrılarmış gibi bir e, izlenim verdi bu açılım. Ve yani bu ilişkinin ana teması aslına baktığımızda bağımsız, ayakları yere sağlam basan, çalışkan, çalışan, doğayı ve ev hayatını seven e, bir adam sayesinde bu ilişki ayakta duruyor ve bu adam zaten bu ilişkideki erkek tarafı olduğunu düşünüyorum ben. E, bu adam sayesinde zaten ilişkiniz düzelecek. Yani erkek bu ilişkiyi düzeltmek isteyecek, barış isteyecek. Eli dolu bir şekilde sizinle barışmaya geliyor bu insan. Eğer aranız bozuksa kesinlikle barış var size. Bir de zaman isteyelim mi? Hadi. Üçü seçenler. Üçü seçenler ayrılmış. Aralar bozulmuş biraz. Bir kopukluk var. Ama kadın da sivri dilli, ben söyleyeyim. Maksimum üç ay diyorum size. üç ay, üç haftalık süreçte e, bu ilişkide bir barış olur. Yeter ki kararsız olmayın, net olur hayatınızdaki insana karşı.
Hayatınızdaki kişi sizi seviyor. Üçü seçenler. Evet, videomu e, beğendiyseniz, enerjisine geçtiyseniz lütfen yorumlara aldım, kabul ettim yazmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.